Ben müsaadenizi isteyeyim.
Dur bir dakika kızım dur. Nereye? Daha çocuğun, <laughs> bebeğin adı konmadı. E, ne olacak bu bebeğin adı? E madem sen getirdin, sen koy adını.
Bir kızım olursa adı Ferah olsun. Ben çok sıkıntı çektim, o çekmesin derdim. Ee,
Ferah güzel isim.
E, kimi kimsesi olmadığına göre e, kayıt için geçici de olsa bir de soyadı gerekiyor.
evet.
Feza Bey, sizin isminiz de onun soyadı olsun. Sizin isminiz gibi böyle yükseklere çıksın.
Eh madem öyle, siz de uygun gördünüz. E, ismiyle müsemma olsun inşallah.
Ferah bir geleceği olsun.
Gel bakalım. Hoş geldin Ferah Feza bebek. Bahtın açık olsun inşallah.
Oo, çok tatlılığına bak.
İşte.